مشکل رو نمی‌دیدیم ve آشنا نمی‌شدیم.
Bu sadece isim Yüksekova için değil, bölge için.
Urmiye Ticaret, Sanayi, Madenler ve Ziraat Odası Başkanı Hasan Entezar ve beraberindeki heyet ziyaretlerde bulunmak için İran'dan Hakkari'nin Yüksekova ilçesine geldi.
و به عقیده من این هتل
Başkan Hasan Entezar ve beraberindekiler ilk olarak Yüksekova Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Abdurrahman Pınar'ı ziyaret etti.
تا اونجا که من می‌دونم بدون پاسپورت رفت آمد نمی‌شه.
Eğer Cumhurbaşkanı şeyle görüşme sağlarsa, yani iki ülke
حداقل در ایران و ترکیه نمی‌شه.
Cumhurbaşkanları düzeyinde bir görüşme olursa bunun imkanı dahilinde olabileceğini ama böyle bir imkanın şu anda gündemlerinde olmadığını söylüyor.
مگر اینکه دو تا دولت با هم توافق برسن.
Ya da iki tane ülkenin birbiriyle anlaşması sonucunda olabilecek bir durum ama
Düşünülüyor mu?
با هم به توافق برسن.
bu konunun yine iki tane ülke arasında konuşulması gerektiğini ve bunun üzerine bir çalışma yapılabileceğini söylüyor.
این بحث حاکمیتیه.
Yani iki tane bürokrasi üzerinde çözülebilecek bir mesele olduğunu söylüyor. Uzatılabileceğini söylüyor. Biz bu sorunları görüşmek için bu toplantıyı düzenledik zaten. Ticaret odaları vasıtasıyla bu sorunları giderebileceğimizi ve daha ticareti faal hale getirmek için çalışmalarımızı sürdüreceğiz zaten. Amacımız o yönde.
اما من به لحاظ اینکه استاندار ما خیلی قوی هست و تصمیم گیری با خودشه و حتی تنها استانداری که مستقیما با رئیس جمهور می‌تونه صحبت کنه، بسیار قوی هستن و بسیار علاقه‌مند هستن با کشورهای همسایه ارتباط اقتصادی و سیاسی داشته باشن.
Bizim kendi ticaret odamızın başkanının yani ciddi bağlantıları olduğunu, Cumhurbaşkanı birebir irtibatta olduğunu, bu konuda ciddi çalışmaları olduğunu, yurt dışındaki ülkelerle de ciddi bağlantıları olduğunu, bu konuda çalışmaları olduğunu ve elinden geleni yapacağını söylüyor.
İki ülke arasındaki ticaret ve turizmin ele alındığı görüşmenin ardından iki oda arasında kardeş oda protokolü imzalandı.
پیچ زده، به خاطر همین چیز میگن.